Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Dün Putin'in yıllık basın toplantısı gerçekleşti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, halkla yıllık olarak yaptığı kapsamlı soru cevap oturumunda bazı soruları cevapladı. Rusya lideri Putin, Karadeniz'de İngiliz destroyer'ına yaptıkları uyarı ateşiyle ilgili ilk kez konuştu. Biz İngiliz gemisini batırsak bile üçüncü Dünya Savaşı çıkmayacaktı. Çünkü bunu düşünenler bu savaşı kazanamayacaklarını biliyorlar şeklinde İngiltere'ye bir gönderme yapıldı. İngilizlerin buna nasıl bir cevap vereceğine bakacağız. Uluslararası Anadolu Kartalı'nda, yani ülkemizde gerçekleşen tatbikatta Pakistan askerlerini görmektesiniz. Rafale peçleri takmışlar, yani Katar'da bulunan uçakların peçleri Pakistan pilotları tarafından takılmış durumda. Pakistan pilotlarının da bu uçaklarla eğitim aldığı iddia ediliyor. Dün önemli bir görüşme gerçekleşti. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Sayın Zahir Ahmet Baber Sidhu ile görüştü. Burada heyetle görüşme sonunda Pakistan'la Türkiye arasında savunma sanayi işbirliği konularının ele alındığı açıklandı. Anadolu Kartalı tatbikatında savunma sanayi is nokta com tarafından paylaşılan haberde Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında geliştirilen T F X savaş uçağının iç ve dış silah istasyonlarında taşıyacağı mühimmatlar paylaşılmış. Detaylı yazının en kısa sürede geleceği belirtiliyor. Oradan bakabilirsiniz. Yine Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz'ün M M U programı ile ilgili sunumda M M U Blok bir için iki bin otuz tarihini işaret ettiği belirtilmiş. Daha önce Temel Kotil iki bin yirmi sekizde teslim edilecek demişti fakat bugün iki bin otuz olduğu duyuruluyor. Bir uzman değerlendirmesi görmektesiniz. Türkiye, Orta Asya'da aktif olmaya devam ediyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, mevkidaşı ile görüşmek üzere Özbekistan'ı ziyaret etti. Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar, üst düzey siyasi ve askeri yetkililerle görüşmek üzere önce Kırgızistan'a, daha sonrasında da Tacikistan'a gitti. Bu arada Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rus mevkidaşı Lavrov ile Antalya'da bir araya gelirken daha sonrası dün akşam saatlerinde Kıbrıs'a gittiğini belirtelim. Kendisi yaptığı paylaşımda Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Milli Kıbrıs davamıza birlikte sahip çıkmaya devam edeceğiz paylaşımı yapıldı. Afganistan'da Bel vilayetinin Keldar ilçesinden fotoğraf karesi görmektesiniz. Dün Ata Muhammed Nur büyük bir kalabalıkla doğrudan bu ilçeye gitmiş. Ardından bu ilçeyi savunacağını söylemişti fakat daha sonrasında ise Ata Muhammed Nur'un adamlarının bölgeden ayrıldığı ve bir reklam çalışması yaptığı belirtiliyor. Kendisine eleştiriler var. Reklam peşindesiniz, vatanı savunmuyorsunuz şeklinde, çünkü burası artık resmi ordunun elinde değil.
Bunun dışında dün sabah saatlerinde A B D donanmasına ait Lockheed E P üç E Ares iki uçağının Libya açıklarında yeni bir istihbarat, gözetleme ve keşif görevi yapmak için Yunanistan'ın Suda üssünden kalktığı belirtilmiş. Saat on altı otuz sularında uçak daha sonrasında tekrardan geri döndü. Görevin sadece son bölümünün izini bulduk ama genellikle bu tür uçuşların Batı Libya'da yapıldığına yönelik İtalyan Havacılık Radar sitesinde bir paylaşım yapılmış. Libya'dan haberlerimiz var. Libya'da sözde Mareşal Hafter'e Mısır tarafından bir davetiye yollandı. Sadece Hafter'e değil, Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih ve Libya Cumhurbaşkanı diğer ismiyle Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi önümüzdeki cumartesi günü Mısır'ın Merse Matruh'un batısındaki Cercub kentinde üç Temmuz Deniz Üssü'nün açılış törenine katılacağı belirtiliyor. Bakalım Cumhurbaşkanı Hafter'le yan yana duracak mı? Yine A B D Ulusal Güvenlik Konseyi Müsteşarı Libya'da yapılması planlanan seçimlerin tam zamanında demokratik ortamda yapılmasını destekliyoruz şeklinde kendilerini kandırdılar. Yine bunun dışında Libya Başbakanı'nın Libya Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddad ve Batı Bölgesi Operasyon Odası Komutanı Usame Cüveyli ile görüştüğünü görmekteyiz. Esprili bir paylaşım yapılmış. Bunu açıklamak için bir çiçekçiye ihtiyacımız var şeklinde. Birincisi dün Türkiye-Rusya toplantısında masadaki çiçekler. İkincisi ise Hafter'in El Raçma'daki karargahındaki çiçeklerin aynı olduğu ifade ediliyor. Dün Kazakistan'ın eski lideri Nazarbayev Rusya'ya gitti ve burada Putin'le görüştü. Burada Putin'e teşekkür ettiği belirtiliyor pandemiden dolayı verdiği destekten dolayı. Kendisine Kazakistan'da bazı eleştiriler de var. Aslında Kazakistan yönetiminin hala Nazarbayev'de olduğu fakat halktan gelen tepkiler üzerine Kasım Cömert Tokayev'in orada öylesine bulunduğuna dair sert açıklamalar bile yapılıyor. İtalya'da Afganistan'daki son askerlerini geri çekti. İtalyan Silahlı Kuvvetleri'nin Afganistan'dan tamamen çekildiği belirtiliyor. İtalya Savunma Bakanı Lorenzo Guerini kendisi yaptığı açıklamada Afganistan'a yapılan yardımların sona ermeyeceğini söyledi. Hint donanmasının V L F iletim tesisini görmektesiniz. Kattoboman bölgesinde Nükleer Komite Otoritesi tarafından Arayan sınıfı denizaltılarla iletişim kurmak için kullanılıyor. dört yüz yetmiş bir metre yüksekliğinde şemsiye şeklinde anten direklerinden oluşan yapının dünyanın en yüksek askeri yapısı olduğu belirtilmiş. Tam olarak koordinatlarını da görmektesiniz. Siz de detaylı olarak bunu yazıp inceleyebilirsiniz.
Ekvador'un Galapagos Adaları açıklarında yine denizleri yağmalayan Çin filosu, Çin balıkçı gemilerinden oluşan devasa bir filo bir kez daha Galapagos Adalarını sömürüyor diyebiliriz. Burada takım adaların deniz rezervinin korunmasına ve muhafaza edilmesine adanmış bir bölge oldu. Fakat Çin'in buna uymadığı belirtilmiş. Burada Çinli gemiler çok sayıda, zaten bir tek bu bölge değil diğer ülkeler için de sorun oluşturuyor. Fakat Çin için bir haber aktaralım. Çin on yılın en kötü güç kıtlığıyla karşı karşıya. Aşırı hava koşulları, artan enerji talebi ve kömür kullanımındaki katı sınırlamalar ülkenin elektrik şebekesine üç kat darbe vurduğundan Çin büyük bir güç krizinin ortasında şeklinde paylaşılmış. Fakat tabi A B D basını paylaştığı için ne kadar doğru bunu bilmiyoruz. Birkaç Çin eyaleti son haftalarda ülkenin ekonomik büyüme için en önemli noktalarından bazıları da dahil olmak üzere bir güç krizi yaşıyor. Çin'in yıllık ekonomik üretiminin ve dış ticaretinin bir nokta yedi trilyon dolardan veya yüzde onundan fazlasından sorumlu olan bir üretim merkezinde bir aydan fazla bir süredir güç karneyle dağıtılıyor. Sadece Guangdong eyaletinde değil, en az dokuz eyalet, Yunnan, Guangxi ve Xinjiang'ın üretim merkezi de dahil olmak üzere benzer sorunlar yaşanıyor. Burada Çin, Birleşik Krallık, Almanya, Fransa ve Japonya'nın toplam büyüklüğündeki bir bölgeden bahsedilmiş. Sadece burada elektrik sıkıntısı yok. Elektrik kesintisi Lübnan'da huzursuzluğu körüklerken uzun ismiyle Trablus Şam, kısa ismiyle Trablus felaketin eşiğinde şeklinde Lübnan'daki son durum da paylaşılmış. Polonya'dan bir haber aktaralım. Afganistan'da görev yapan son Polonya askeri birliği de eve geldi. Çarşamba öğleden sonra Afganistan'daki Polonya askeri birliklerinin C yüz otuz Herküllerle eve döndüğü belirtilmiş. Ukrayna nükleer silahlardan vazgeçti. Kuzey Kore'nin balistik füzesinin geliştirilmesinde kat ettiği ilerleme yeni teknolojinin bir sonucu olmuştur ve bu teknolojinin önemli bir kaynağı da muhtemelen Ukrayna olmuştur şeklinde National Interest'te uzun bir yazı paylaşılmış. Oradan okuyabilirsiniz. Yine Pakistan Başbakanı İmran Han açıklamalarda bulundu. Bugün öğle saatlerinde bunun Türkçesini çeviri olarak sizlerle paylaşacağız. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda gelişmeyi sizlere aktarmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.